Şampiyon.
Patron.
Mavi.
Mami.
Şimşek.
Çiçek.
Mavi.
Mami.
Şimşek.
Çiçek.
Sen çok yaşa.
Şaşon. Yasa.
Canım.
Darım.
Feda.
Veda.
Olsun.
Otun.
Sana.
Sana.
Hiçbir.
Hiçbir.
Şeye.
Şele.
Değişilmez.
Debise.
Seni.
Sen sözüm.
Bu dünyada.
Buyurun.
Şampiyon.
Patron.
Mavi.
Mami.
Şimşek.
Çiçek.
Mami.
Mami.
Şimşek.
Çiçek.
Sen çok yaşa.
Keso. Kaka.
Canım.
Darım.
Feda.
Veda.
Olsun.
Olsun.
Sana.
Sana.
Hiçbir.
İki, bir.
Şeye.
Kere.
Değişilmez.
Dele.
Seni.
Kedi.
Sevdim. Bu dünyada. Şampiyon.
Patron.
Mavi.
Mami.
Şimşek.
Çiçek.
Oley.